Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Çubuk adamlar oynuyoruz. Zaten bizi tanıyorsunuz. Kaç gündür kanalımız açık. Sizin için hiç kapatmadık.
evet otuz abone otuz abone olmuşuz.
Ve kapatmayacağız da.
Her buradan like atanlara, abone olanlara saygılarımı, sevgilerimi <laughs> atıyorum. Teşekkürler. Eyvallah, eyvallah. Eyvallah.
Arkadaşlar kanalımız açık. Hiç kapatmayacağız da. Ve sizin için bugün bir güzel video çekeceğiz.
Evet bakalım. Buradan zombiler geliyor. Biz bunu ilk defa öğreniyoruz. Bakalım neymiş? Oo, yavaş yavaş hareket eden ölüm kalabalıkken güçlüdür. Yavaş kafa vuruşuna karşı zayıf. He, tamam. Tamam.
Kafa vuruşuya işlemiyor.
İşliyor, zayıf diyor, zayıf.
Yani çok az.
Arkadaşlar e, bence ben size göstereyim bu oyun nasıl oynanır. Oh, bak nasıl ama. Arkadaşlar e, şimdi bir bakalım. Bu çok kolay bir bölüme benziyor.
Arkadaşlar bir satıcıya bakalım. Bir şey alabiliyoruz mu ondan?
Yok, sıfır T L'miz var. Daha az önce bu arada sandık açtık. Bence biliyorsun. Manifold diyelim, aynen aynen. Uf. Siz askerlerin biraz küçük olduğuna bakmayın arkadaşlar. on iki dakika sonra kapatacağız. Kaç bölüm oyunu öldürüp yaptıysak o kadar.
Arkadaşlar hiç kusura bakmayın. Biz e, zırh, bazı şeyleri tamamladık da. Dur şu büyücüye zırhı giydirelim.
Bak, bak size zırhı zaten giydirelim.
Hı. Büyücüye biz bu arada e, zırh aldık. Çiçekten zırh.
Sandıklar. Oha, çok pahalı. Yuh.
Arkadaşlar bunun için oyunun hilesi.
Yok artık aga be, bu kadar pahalı mı?
beş tane mutant dev, beş tane V G T, beş tane
V G T mi? Arkadaşlar biz Spartalılara V G T diyoruz. Haberiniz olsun.
Spartalı V G T.
Evet. Kılıçımızı büyüttük. Gece iki hayatta kalanlar. Üç tane kazmacı mı? Yusuf sen üçüncü bir tane kazmacı mı aldın?
He.
Onun için okçu almak lazım. Altı tane. Niye hemen alıyorsun?
Ne yapayım?
Ölmesi lazım bunun.
Canım ka- karnım acıktı, bakkaldan gittim bir şeyler aldım.
Onu oha. Arkadaşlar çok yoğun olmaya başladı.
Arkadaşlar.
Ben bunları niye sakladığımı söyleyeceğim çünkü e, ben bir tane tur oynadım, onun için saklıyorum.
Arka, arkadaşlar abime bir şaka yapacağım. İzleyin. Yapayım mı?
Yap.
Yapayım ne olur.
Yap la. Yap diyoruz.
Demem.
Bir dakika oyunu.
Patat patates nereden çıkar?
Nereden?
Patatesden.
Öf, çok sıkıcıydı.
Baştan durdur bir daha yapayım ne olur.
Hayır.
Son.
Hayır.
Son.
Hayır.
Hadi.
Bak arkadaşlarım canı sıkılıyor.
Son.
Arkadaşlar bu arada çekinmeyin. Ee, böyle yorumlara istediğiniz şeyi yazın. Bir tane oyun oynayalım. Bunu, abi şu oyunu oyna, bu oyunu oyna. Oynarız biz de, sıkıntı yok. Sıkıntı yok yani. Ee, ama her istediğinizde oynayamayız. Arkadaşlar onu söyleyeyim ben.
Hadi hadi yapayım.
Yapma. Video kapatırım bak.
Tamam. Tamam. Neyse oynarken yapayım mı?
Yap.
Tamam.
Arkadaşlar istiyorsanız yorum Yusuf'un esprilerinden bir tanesini istiyorsanız yorumlara bir yazın. Eğer istemiyorsanız yorumlara iki yazın.
Hadi yapıyorum.
Yap hadi.
Patlıcan nereden çıkar?
Nereden?
Tarladan.
Evet arkadaşlar. Yusuf'tan gene berbat bir şaka. Acaba bu kaleyi mi büyütseydim?
Bir tane daha yapayım.
Yapayım.
Yorgan nerede satılır?
Sana ne nerede satılır?
Pazarda.
Pazarda.
Evet.
Arkadaşlar hiç komik değil. Ben bile gülmüyorum.
Arkadaşlar baksana. Bakar mısınız? Çok güçlendik.
Çok şakacısın. Çok şakamı sevmiyorsan,
Arka
şakamı sevmiyorsan, çok istiyorsan sen yap şakayı.
Yok, istemez.
İstemezsen.
Bu arada arkadaşlar e, ben böyle nasıl kılıçıyla sıçrayışını göstereyim. Bob. Niye olmuyor? Heh, oldu. Oo, bu arada üçüncü gece vallahi çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. <gasps> Arkadaşlar. Yusuf.
Anacığım. Arkadaşlar yardım edin. Gelin bizi buradan kurtarın. Çok ürkütücü. Arkadaşlar. Lütfen.
He lütfen.
Lütfen işte. Gerisi yok.
Arkadaşlar eğer beni sevenler yorumlara beş yüz yazsın. Yusuf'u eğer beni sevmeyenler ise beş yazsın. Hadi bakayım.
Beni sevenlerse bin dokuz yüz yazsın.
O, be, o sayıyı bilmeyenler de var.
bin dokuz yüz yazsın beni sevmeyenler. Beni sevenler
Oha çok uzun.
on dokuz yazsın. Ha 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 ha.
Evet.
Sence bu sence bu videoya kaç like gelsin?
Arkadaşlar e, bence yüz like. Arkadaşlar bu arada Sakallı Mahmut Usta'nın videosunu çok beğenmişsiniz. Eğer onun güncellemesini de yollayacağız. Aslında güncellemesi geldi de onun yepyeni güncellemesi gelsin hele ilk önce.
Hani yarın bizi çok seven, bizi çok seviyorsanız belki yarın yeni çıkan bölümünü atarız Sakal Mahmut Usta'nın.
Aynen. Arkadaşlar bence çok korumalı bir ekip oldu.
Evet. Kafasındaki kırmızı tarlalar çok güzel oldu he.
Hakikaten.
Kafasında biber mi yetişiyor bunun ya? Kırmızı biber.
Hani sen demiştin ya, kırmızı kırmızı biber nerede bulunur? Kırmızı kafalıda. E bunlar kırmızı kafa değil mi?
Evet, kafasında biber yetişiyor. Kırmızı
Bak arkadaşlar. Bunu da mızrağını şöyle atabilirsiniz. Allah! Bununki olmuyor. Ha böyleydi bununki. Olmuyor arkadaşlar. Zehirli zombiler.
Arkadaşlar yardım edin.
Ama bağırma annem yatıyor. Neyse. Te- telefon sesini kıstım. Çok gül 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 ses geliyor ve belki de kulaklarınız ağrımıştır diye düşünüyorum arkadaşlar. Hiç kusura bakmayın, özür dileriz. Ben bu zehirli zombileri görünce anında ben de fort diyeceğim. üç dakika sonra kapatacağız.
on dakika olur ki.
Evet.
on iki.
Bu arada TikTok videolar atmaya devam ediyoruz. Sakın izlemeyi unutmayın ha. yüz zombi yüz zombi öldürdük. Son olarak bunu
Hey.
bunu sandık geldi mi az önce, sanki sandık gibi geldi geldi bana. Yok daha sekizmiş.
Yok.
Ne istiyorsun, biz burada bitirelim arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Size son olarak şunu göstermek istiyorum. Bakın. İşte.
Aslında biz bunları çok eskiden öğrenmiştik. Biliyorduk biz bunu.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı ve görüşmek üzere.
Durun.
Bay bay. Hadi Yusuf, videoyu kapatacağım.
Ee, bu biraz kısa olabilir mi?
Hayır arkadaşlar, görüşmek.
Zaten kısa ki.
Hadi görüşmek üzere ve bay bay.